One of my best features of Hover, now you can actually record without recording the drone noise. Clear. Ali, you can go and play. Go and play in the parks. Bizi bırak. Şimdi ben aslında sürüş olanı yapalım.
Alim sarıl, gel bana sarıl hadi. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Hover bize yeni ürün gönderdi.
Evet, hatırlıyor musunuz?
Onu göstereceğiz size.
Evet, ürünümüzün eksi parçalar tam olsun diye istedik. Onlar da bizi kırmadan gönderdiler.
Evet, bu
Kumanda.
kumandası.
Ama yani telefonla normalde biz bunu ilk sadece kendi hazır çekimlerle çekebiliyorduk. Ama aslında telefonla da yapabiliyorsun ama telefon ekranda sürmek çok havalı olmuyor. Şöyle yüzümü göstereyim.
You can buy this only if your TV room is broken.
Ah, televizyon için değil aşkım.
No, o televizyon için değil. Neyse, ben onu televizyon için sandım.
Kumanda deyince televizyon kumandası sandı benim oğlum.
<laughs> Şimdi bunu daha kontrolcü ve beacon da var bunu. Hani böyle bisikletle sürerken kamera seni takip etsin diye bu aparat senin yanında olduğu sürece kamera seni takip
Beacon?
Ha.
Beacon means
ediyor. Hangisi beacon hangisi ne bilmiyorum ama tek tek açıp bakacağız.
beacon.
Bugün zaten bisiklet sürmeye gidiyoruz. Bugün deneyeceğiz.
Evet.
Mom, can you?
Arkadaşlar son zamanlarda gerçekten gelen ürünlerden en çok sevdiğim ve en çok işimize yarayan Hover'ın ürünleri oldu. Çok memnun kaldık.
Arkadaşlar çok güzel ya.
Baksanıza.
<laughs> Bakın bakın. Kitap okumuyoruz biz. Teknoloji olunca talimat gerekmiyor bizim için. Bak beacon, şu kablolara bak. Şurada şey silmesi bir şey, ip bağlama. Malzemelere bakalım. Şimdi dışarı çıkınca hemen bunları inceleyeceğim.
Yarın bir de Hocking Hills'e gideceğiz. Hocking Hills'te ne videolar çekeriz size bununla artık.
Wow, wow, wow. Bunu şimdi şöyle bak. Wow, evet şöyle.
Aha, o şeye takmak için mi?
Telefon, kendi telefonu takmak için. Şöyle bir şey yapıyorlar böyle videoda çıt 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 falan uzatıyor.
I want candy.
You want what?
I want candy.
Evet, kendi buluruz.
<gasps> Allah'ım şunların da suratlarına bak, bir ak bak.
Ayarlar. Ah, ekran da var burada.
Yeni yıkadım.
Oh, yummy.
Itchy.
Neresi kaşınıyor?
Oh, I want the ice cream.
Ice cream mi istiyorsun?
Yeah.
Şu kumanda şeyleri bu.
What?
Babası zilin sesini duyuyorsun değil mi?
I
Benim oğullarımın
Evet.
want ice cream.
istek.
I want ice cream, please.
Talimatlar geliyor. Aha, aç bak işte bak şöyle çat diye giriyor.
Okey. Aşkım. Bakayım bebeğim.
Geçiyor, çat diye giriyor.
Oo çok iyi ya.
Şöyle şunlar çıkar. Bunlar artık parkta falan.
Bunlar yan dönüyor galiba bir de Nuri, haberin olsun.
Yok şöyle bim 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 böyle kontrol şeyler.
Ha. Aydın de çok meraklı bizim de.
Bunlar dışarıda.
Böyle şeylere. Aydın onu açma anneciğim.
Arkadaşlar bu ne?
Aydın açma.
Evet, şu takmak için bence yan dönüyordu. Yani böyle yapıp evet, Fatma Hanım çözecek onu. Bekle, bekle onları açma.
Evet.
Bekle onları açma. Açacağız beraber.
Oh Allah elimde kalıyordu ha.
Aşkım <laughs> ben yapmıyorsam sen yapman ihtimali sıfır.
Aman diyeyim.
<laughs> Ver onu bana.
Ama yani sanki bir... Neyse buna bakmamız lazım.
Biliyorum aşkım.
Dur dur ben ama sen al aşkım.
Şöyle.
Korktu ben.
Fotoğraftan senin gördüğün şöyle duruyor değil mi? İki tarafta şöyle.
Evet öyle.
Tamam onu yapacağız. Dur. Şunu da gel böyle.
Ay elimde kalacaktı. Çok korktum.
Bekle babacığım açayım mı?
No.
Teknoloji konusunda çok teknoloji özürlüyüm. Nuri işinden dolayı bu konuda çok başarılı.
Tadadam.
Open up.
Ama bunlar artık buraya girer. Ha dur bir dakika ben bunu tahmin ediyorum galiba. Bunu artık dışarıda hallederiz. Çıkalım. Çok şey, aa şimdi geliyor.
The back is open.
Hı. Ha, belki ayarlarım. Evet şimdi açmamız lazım.
Keşke gimbal yapsalar ya. Bu firmanın ürünleri gerçekten çok güzel.
Open.
Bir gimbal yapsalar direkt alırız yani.
Wow, çok güzel.
The back is open.
Çok güzel. Böyle gimbal tarzı bir ürün bu yani. Biraz da hem pratik. Yani bu pratik şeyle gimbal yapılsa çok çok güzel olur. YouTube çekerken çok rahat olur.
Şimdi senin beklentiyi geliyor şimdi.
Bizim var bir tane gimbal'ımız da.
Senin beklentiyi karşılayacağım şimdi. Ha yok şu şey takmalı olan yeri. Peki bu buraya mı gelecek? Aşkım bu ne ya?
This is the end pit.
Çok güzel şeyler var.
Sorry, I put this.
Harika bir şeyler. Aynen.
Hava yazıyor, onu gösteriyor.
Tamam gel bu tarafa. Gel.
Alim come here. Koş.
Drone da çıkarıp buradan o alanda falan çekerim. Ya bir tane bisiklet onu kesin.
Alim come here. Dikey çekiyor değil mi şu an?
Şimdi bak bu arada şu an mikrofon kaydediyor. Konuşabilirsin.
Test 1 2 3 deneme. <laughs>
Evet, kaydediyor ve şok olacaksın. Bu kendi çıkardığın sesi çıkmayacak.
Gerçekten mi?
Evet. Acayip bak bak ay orada go. Bak gitmeyecek. Sadece bağırmak isteyince bağırıyor.
Aa burayı bir şey yapmışlar bak. Bu yoktu.
Yani evet yaptı. Tenis. Tenis yapmışlar.
Arkadaşlar, Hover'ın özelliklerden bir tanesi şu an drone'da ses çıkıyor ama ses kaydımından yeter ki telefon açık kalsın, hiçbir drone'un sesi duymayacaksınız. One of my best features of Hover, now you can actually record without recording the drone noise. Clear. Ali, you can go and play. Go and play in the parks. Bizi bırak. Şimdi ben aslında sürüş olanı yapalım.
Alim sarıl gel bana sarıl hadi.
Şu an drone kendim ben kontrol ediyorum. Şöyle de video çekene bakmak ister misin? Fatoş Hanım'a döndürüyorum.
Video çekiyor değil mi şu an?
Evet, kameramanım ama yatay, dikey çekmemiz gerekiyor.
Peacock.
Hafta sonu vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin de Aydın.
Hoş geldiniz.
Alim sen de hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz ailecek bisiklet sürmeye gidiyoruz. Hafta sonu bizim en sevdiğimiz aktivite bisiklet sürmek. Bir de merkeze gidip dondurma yemek. Ama dondurma yiyemeyeceğiz. Neden? Çünkü mami diyette. <laughs> Böyle bir olayımız var yani.
Ama aldığım ciğeri yiyoruz değil mi?
Yeriz aşkım. Ciğerle alakalı bir sorun yok. Sadece abur cuburu yemek istemiyorum. Ya arkadaşlar hamur çok seviyorum ya. Hamur benim baş belam. Böyle deseler ki 3 öğün hamur yiyeceksin, kilo almayacaksın. Bu bir seçenekse alırım onu. Evet şu bu hikaye hamur yani. Video çekeyim. Arkadaşlar bisikletimize çocuklarımızı koyduk. Drone'la video çekeceğiz.
Durun, durun.
Anneciğim bekleyin, hemen bekleyin. Çocuklar da sıkıldı.
Sorun bu zaten, o yüzden acayip hızlı yapmaya çalışıyorum şu an.
Evet.
Çabuk. Çünkü gidiyoruz.
Bekle anneciğim, hemen geliyoruz. Of, güneşin güzelliğine bakın. Benim kocamın giant chair'e bakın.
I want a slide.
Evet.
<laughs> Kocaman sandalyesi var kocişkoda.
Evet. Sandalye mi ne? Belli değil ki. Çocuklar işte şu an bunu keşfedecekler. Ondan sonra kendi kendileri oynama şekli çözecekler ya da ayarlayacaklar. Kimisi bunu tutup çıkacak, zıplayacak orada. Nerede?
Hep beraber oturacaklar. O da fotoğraf çekecekler.
Ha, evet.
Ve eve geldik. Birlikte yemeğe koyulduk. Yaprak ciğer yapıyoruz. Çok seviyoruz Nuri'yle bu işi.
Nasıl kesiyorum ama yaprak yaprak.
Bugün diyeti cortlatıyorum arkadaşlar bir günlük. Mümkün olduğu kadar az yiyeceğim. Bunun yanında da en çok ne yakışıyor biliyor musunuz? Küp küp kızartılmış patates. Bunu böyle nar gibi kızartacağız. Bakın bir yandan da hop ciğerlerimi de burada kızartıyorum. Kızartacağım, çıkartacağım, baharatlayacağım. Onları hazırlıyorum bir yandan. Ben burada ben ciğer ve patateslere bakıyorum.
Maya.
Nur da kesiyor. Beğendin mi?
Yeah.
Benim oğlum da ciğerleri çok beğenmiş arkadaşlar. Uzun zamandır böyle yemekli falan bir vlog çekmiyorduk. Farkında mısınız? Nuriye de onu dedim. Yani o kadar yoğunluğumuz var ki. Bu tarz böyle tam ev vlogları çekemiyoruz bu
Tamam.
Mama color.
ara.
Hep bir şeyler yetiştirme peşinde.
Şimdi kızarttığım patates organik patates. Böyle o kadar güzel ki sapsarı. Bak şimdi göstereceğim size, bir de dağılıyor. Bakın arkadaşlar, şunlar organik patatesler, şunlar beyaz olanlar normal patatesler.
Bak git oradan al sen de bir tane ye.
Anneciğim git oradan alabilirsin sen de. İzin veriyorum. Sadece ellerinizi yıkayın sonra yiyin, olur mu çocuklar?
Evet ya.
Ellerinizi yıkayın.
Parka gitmişiz. Go and wash your hands and come.
Ellerinizi yıkayın, öyle alabilirsiniz. Aydın koş, ellerini yıka aşkım. Onlar orada beklesin.
Evet.
Bu böyle çok hızlı pişiyor.
Aha.
Başında beklemek gerekiyor.
Here and I or do you know?
Patateslerimiz de pişti arkadaşlar.
Maybe.
Are you gonna do cinema?
Vallahi Alim bilgisayarı öğrendi arkadaşlar.
Or are you not? We can do cinema, Dad.
Nuri'yle bilgisayar sürekli. Sinema mı istiyorsun anneciğim?
Me?
Tamam.
Bir de var ya hafta sonuna kadar farkındalar ki hafta sonu çıkacağız, gezeceğiz, sinema yapacağız.
Simba is for me. Told you it's for.
O yani biz hep öyle yapıyoruz. Akşamları sinema yapıyoruz. Anneciğim dikkatli ol, dökülmesin. Gündüz dışarı çıkıyoruz işte. Temizlik işimiz varsa onu yapıyoruz. Bahçe işimiz varsa onu yapıyoruz. Araç işimiz varsa onu hallediyoruz. Bir yandan çocuklarla geziyoruz. Akşam eve gelince de özel bir yemek. Hafta sonuna özel bir yemek. Beraber mutfağa girip onu yapıyoruz. Bazen çocuklar da bizimle birlikte giriyor. Sonrasında da sinema. Sinemaya yanında da bir şeyler alıyoruz. Bugün böyle dedim ne olur dedim tatlı alma. Ama aldı. Neyse bugün hafta sonu değerlendireceğim ama hafta içi no no no. Devam edeceğim. Zaten öyle karar aldım. Dedim bozsam da tamamen bitirmeyeceğim. Bugün süremi atarım. Yarın yoluma devam ederim artık.
Şu bebek şeyi de mi aldın? Çekirdek de aldım sinema yaparken çekirdek yiyor. Çekirdak, kadın çekirdak.
Beğendin mi anneciğim ciğeri?
Yeah.
Aferin benim oğluma.
Evet çocuklar bekleyin. Mami yapsın beraber yiyelim.
Ya bizim evde yemekleri ablam yapıyordu arkadaşlar. Annem hep çalıştığı için evde hiç olmuyordu. Hani o zamanlar çalışma şartları da ağırdı yani. Şimdiki gibi değildi fabrika işleri.
5 1.
Hep ablamı ben anne bildim yani.
Star 5.
Hep ablamla işte yemek işleri, temizlik işleri falan. Yani o kolladı bizi. O yüzden ablamla daha çok anne ilişkim var. Yani benim annem işe girdiğinde ben 5 yaşında falandım yani. Ondan sonra hep ablamla muhatap oldum. Allah bunu vallahi yakıyordum ha.
I think I come out of your tummy, Mom. I think I come out of your tummy, Mommy.
Soframız hazır arkadaşlar. Nasıl olmuş halim Toş?
Good.
Good. Bu kadar işte arkadaşlar. Fazla bir şey yapmayacağız zaten. Biz bunun yanında ekmek falan da yemiyoruz yani patates olduğu için. Bu şekilde tüketeceğiz.
What shall we do?
All the seats are taken.
<laughs>
Why don't we tell them to come sit with us?
Bence onlar good friends mi anneciğim?
Yeah.
Ay gördünüz mü?
What was it we agreed on?
That we would keep him until we found Uncle
<laughs>
Yeah.
Niall. Have we found him yet? No. Well, there we are.
Let me open the door for you, miss.